Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere güzel e, masalarınızda runner olarak kullanabileceğiniz ya da bayanlar için motifli bir yelek modeliyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir model, motifler üzerine ve daha sonra birleştirme üzerine olan bir model diyeceğim. E, hazırsak modelimizin yapımına geçelim. İlk olarak tığ numaramı göstermek istiyorum. Ve iplerim Alize'nin elimde kalan e, ipleri, onları değerlendireceğim model göstermek için. İlk olarak yeşil rengimle başlıyorum. E, genelde biliyorsunuz ki bütün modellerde ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Fakat bunda zincir çekmeyeceğiz. Şöyle bir üçgen yapıyorum, görüyorsunuz. Daha sonra arasından geçirerek şöyle bir zincir çekerek sabitledim. Daha sonra bakın şu kısımdan sık iğne yapacağım. Şöyle ilk sık iğnemi biraz gevşek yaptım. Bir, şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra bakın şuradan şu ipten şöyle göstereyim. Tutarak çekiyorum. Bakın sadece çekerek bakın birleştirdim. Bu hale aldı. Daha sonra ne yapıyorum? Bakın en baştaki trabzanın tepesine batarak kaydırma ile kapattım. En alt kısmımız bu şekilde. Daha sonra üzerine bir, iki, üç zincir, tığımı iki defa sarıyorum. Aynı trabzanın dibine batarak iki çıkıyoruz iki seferde. Yine iki defa sarıp aynı noktaya tekrar batarak iki, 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 üçlü trabzan yapıyorum buraya. Tığımı yine iki defa sarıyorum. Bu sefer bir sonraki sık iğneye batarak hanımlar iki, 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 iki defa sarıyorum. Batıyoruz yine aynı sık iğneye. iki, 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 iki defa sarıyorum. Aynı sık iğneye batıyorum. iki, iki, iki çıkıyorum. Daha sonra bakın altı tane trabzan yaptım. üç tanesini bir sık iğneye, üç tanesini diğer sık iğneye battım. Üzerine on iki tane zincir çekiyorum. Şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir çekiyorum. İki defa sarıyorum tığımı. Yine aynı şekilde bakın. Sıradaki sık iğneye değil bir sonrakine şöyle batarak hanımlar iki, iki, iki çıkıyorum. İki defa sarıyorum. Aynı sık iğneye bakın tekrar batıyorum. iki, iki, iki. İki defa sarıyorum. Aynı sık iğneye tekrar batarak iki, iki, iki. Bakın üçlü trabzan yaptım yine aynı sık iğnenin içine. Daha sonra ipim biraz sarmallaşmış. Daha sonra tığımı bakın yine iki defa sarıyorum. Bu sefer de aynı sık iğneye değil bakın bir sonraki sık iğneye batarak yine buraya da üç tane trabzan yapacağım yan yana. İkinci trabzanım. Bu da üçüncü trabzanım. Bakın yan yana yine altı tane trabzan yaptım. üç tanesi bir sık iğnede, üç tanesi diğer sık iğnede. Yine araya on iki tane zincir çekiyorum. Tığımı yine iki defa sarıyorum. Ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde bakın. Sıradaki sık iğneye atlayarak diğerine batıyorum ve iki, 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 iki defa sarıyorum. Yine aynı sık iğneye batıyorum. iki, iki, yine iki defa sarıyorum. Aynı sık iğneye iki, iki, iki. Yine üç tane trabzanımı yaptım. Yine iki defa sarıyorum. Diğer üç trabzanı ise bakın diğer sık iğneye geçiyorum. Ve daha sonra yine on iki zincir çekeceğim. Daha sonra yine ipim yine sarmal kısmına geldi. Şimdi göstereceğim. Yine bu kısmı da tamamladıktan sonra araya şu şekilde on iki tane zincir çekerek burayı da tamamlayacağız. Bu şekilde tam bakın dört tane olacak. Buraya da yaptığımız aynı şekilde üçlü trabzanları şu kısma da yapacağız ve dört tane çiçek şeklinde olacak. Ben şimdi kamera arkasında tamamlayacağım, göstereceğim hanımlar. Evet, modelimizin tamamlamış halim alt sırasını bu şekilde. Daha sonra sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüyü şöyle aradan geçiriyorum hanımlar. Bu da modelin üst sırası. Arkasından alarak üzerine yedi zincir.
yedi zinciri çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batarak kaydırma ile kapatıyorum. Tığımı iki defa sarıyorum. Bakın buradaki şu gördüğümüz on iki zincirlik kısma ikili trabzan yapacağım. Bu kısma toplamda on tane ikili trabzan yapıyorum. Şu an iki, üç, dört, şöyle beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz ve bu da on. on tane yaptıktan sonra üzerine üç zincir tığ yine bir defa sarıyorum. on tane daha yapıyorum bu kısma. Yine aynı şekilde on tane daha aynı zincirin içine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, on taneyi de tamamladım ben kamera arkasında. Yine ne yapıyorum? Başlangıçta da olduğu gibi bir, iki, üç, dördüncünün tepesine batarak şöyle kaydırma ile kapatıyoruz. Üzerine yine yedi zincir. Aynı noktaya bakın, tekrar batarak kaydırma yaparak kapatıyorum. Tığ sarıyorum. Yine aynı şekilde bakın buradaki şu on iki zincirlik kısma on tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Buraya da yine aynı şekilde on tane yapıp üç zincir tekrar on tane daha yapıyoruz. Kamera arkasında tamamlayalım. Evet, bakın on taneyi de tamamladım. Yine on trabzan, üç zincir, on trabzan bakın. Şimdi yine aynı şekilde yan tarafa geçeceğiz. Ne yapıyorduk? bir, iki, üç, dördüncünün tepesinden batarak kaydırma yapıyorum. Yine aynı şekilde yedi zincir, aynı noktaya batıyorum. Kapatıyorum. Tığımın başını alarak şu kısma geliyorum ve yine buraya da on tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ondan sonra bekleyeceğiz. Orada göstermek istediğim bir kısım var. Bakın bir, iki, üçüncü boşluğa gelince on tane yapınca bekleyeceğiz. Bir şey göstereceğim orada hanımlar. Evet hanımlar, burada göstereceğim şey bakın şöyle on tane yaptıktan sonra bunu ben kamera arkasında tamamlamıştım. Şimdi size burada ise nasıl birleştireceğimizi göstereceğim. Onun için göstereceğimi söyledim. Bekledim yani. Şimdi burada nasıl birleştireceğimizi göstereceğim. Şimdi şu iplere takılmayın. Bunları e, Daha sonra koparacağımız için sorun olmayacaktır. Ben şu an göstereceğim için çok da önemsemedim. Bakın on tane yaptıktan sonra hemen bakın şurada görüyorsunuz. Yine on tane yapıp üç zincir, on tane yaptığımız şu kısım var ya, üç zincirli kısım. Bu kısma batarak kapatıyorum. Üzerine üç zincir, tığın başını alarak yine aynı şekilde bu kalan kısmın on tane ikili trabzanını yapıyorum. iki, üç, dört, tamamlayalım. Evet, bakın on taneyi tamamladıktan sonra ne yapıyorduk? bir, iki, üç, dördüncü tepeye batarak sabitliyorduk. Tekrar üzerine yedi zincir, tığın başını alarak hemen buradaki boşluğa geçerek yine buraya da on tane ikili trabzanımızı yapıyorduk. Yine bu trabzanları da ben kamera arkasında tamamlayacağım zaman açısından. Evet, şöyle bakın on taneyi tamamladıktan sonra burada yapacağımız şey, bakın yine birleştirmeyi, bakın bu kısmı birleştireceğiz şu şekilde. Burada olduğu gibi bakın burada da yine on trabzan üç zincirlik bir kısım var, görüyorsunuz. Arasından geçirerek kapatıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Tığın başını alarak buradaki kalan diğer on trabzanını yapıyorum. Yapalım hep birlikte hanımlar. Modelimiz bu şekilde motif motif yapıp daha sonra birleştiriyorsunuz hanımlar. Ben zaman açısından genelde evet bu kısmı da yaptıktan sonra buraya da son batarak sabitliyoruz. Model bu şekilde hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, gayet güzel bir model. Yapılışı motif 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 yapıyorsunuz. Şu iplere takılmayın. Onları daha sonra keseceğiz zaten. Bundan ne yapabilirsiniz? Güzel bir runner olur diye düşünüyorum ben. Ee, ya da büyük bayan yeleği yapabilirsiniz. Bebekler için olmaz tabii ki de. Ama yapılışı kolay. Motif motif yapıyorsunuz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.